Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte farklı gazozları tanıtacağız. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar
Merhaba.
Bir
herkese.
Gazoz çok severiz.
şey diyeceğim.
Evet.
Bu kadar çeşit gazoz olduğunu ben bilmiyordum.
Varmış. Ben de bilmiyorum.
İlk defa görüyorum.
Acayip çeşitler var. Hatta buradan sol başta okuyayım. Hindistan cevizli gazoz.
Allah Allah.
Oo.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Survivor gazozu.
Ramazan gazozu hurmalı oluyor bu.
Oha, aa çok iyiymiş.
Eyvallah.
Nane limon olabilir.
Nane limon. Hastayken içilen.
Demir hindi aromalı gazoz.
Soğuk soğuk. Ne?
Demir hindi.
Demirhindi burada da karşımızda.
Demir hindi.
Demir hindi.
O ne?
Kanka demirhindi acayip faydalı bir şey. Biz bir yemiştik falan, hatırlıyorum.
Evet, tadını bilmiyorum, tartışırım ama demir hindi. Greyfurtlu gazoz.
Teşekkür ederiz. Buna biz bulaşmayalım.
Belli olmaz bence, ben
Gerek var mıydı
Greyfurt
güzel olabilir bence.
ya greyfurt'a?
akar ya.
Damla sakızlı var.
Aa, iyiymiş.
Evet. Ondan sonra da
Türk kahvenin yanında.
Bunu ben söyleyebilir miyim?
evet.
İzmit gazozu.
İzmit gazozu sen seversin.
Ben severim.
İzmit, Trabzon, Ordu, Eskişehir
İzmit'te doğdum büyüdüm.
Orta gazoz ya.
var sanırım. SS yazıyor orada. Antalya, Kütahya gazozları var. Bunlar da tatları, bilmiyorum,
Adana'da neden gazoz yok?
Yok.
belki vardır, biz bulmamış olabiliriz.
Evet, olabilir.
Tatlarının farklı olduğunu sanmıyorum. Ama onları test edeceğiz daha sonrasında.
Belki de bir...
Memleket gazozları onlar da.
Değil mi? İzmit kokuyor mesela.
Değil mi?
Ha,
Belki İzmir,
Trabzon kokuyor.
belki vardır bir şey ya.
Adana'nkinde hafif bir kebap kokusu, acı bir şeyler.
Acı. Belki var.
Trabzon'u çaylı yapmışlar falan.
Sanmıyorum ama
Yok, hamsili.
hamsili.
Hamsili olur o.
Oy.
Hindistan ceviziyle başlayalım mı?
Bu arada açacağına vuruldum ya. Yani
Açacağın harika ya.
Açacak çok iyi.
Evet ya.
bu ne dedim ya.
Roket.
Roketli. Roket, roket.
Roketle bak şöyle bak, gördüğünüz gibi gayet güzel bir açacağımız var.
Çok iyiymiş.
Şey diyorum, yok almak için aşağı ittim.
Yok yok ya.
<laughs>
Hindistan cevizi değil mi? Buyursunlar.
Ver
Güzel kokuyor bu arada.
Alalım efendim.
tadımlık ver ama.
Tabii tabii.
Hı.
Buyursunlar. Buyurun. Buyurun.
Biz dolduralım mı istiyorsan?
Yok, hiç gerek yok.
Oo, güzel kokuyor.
Tamam.
Bakayım.
Yalnız
Aa, Panama koktu buralar.
kokusu güzel.
Aa, harbiden bir şey söyleyeyim mi?
Pana mı diyorsun?
Panama.
Pana mı?
Bana
Pana mı dedin?
Hiç kötü değil.
Şey işte ya, güneş kremi.
bildiğin Hindistan cevizi.
Güneş kremi var ya.
Aynen güneş kremi gibi oldu biraz ya.
Ha, doğru.
Bunu demeyeydin iyiydi.
Güneş kremi ya.
Şeklini aldın değil mi?
Güneş kremi ya.
O görüntüyü de aklına geldi.
Evet evet ya, yok bu.
O koyu kahve.
İçmezsin bunu ya.
Güneş kremi içtim ya.
Yani bir şey söyleyeceğim. Çok Hindistan cevizi seviyorsan.
Vallahi güneş kremi içtim ya. Çok haklı ya adam.
Evet evet. Çok haklı.
Şey değil mi o plastik şey kafaya dikmiş gibi böyle.
Plastik. <laughs> Aynen kardeşim.
Ay. Yok olmadı ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Olur mu diyorsun acaba? Ben
Yani bir içtikçe bir hoşuma gitmeye mi başladı anlamadım ki.
tada alışıyorsun bir yerden sonra.
Alışıyorsun evet.
Ben de alıştım sanki. Bak o kötü demiştim ama aslında alıştım.
Kanka yok, kötü değil ama o hissiyat.
Parçala. Parçala. Bak o alışıyorsun ya.
Teşekkür.
Ama bak herkes içiyor bak, içiyorsun. Bir yerden sonra Hindistan cevizi
Teşekkürler.
Hani istemesen bile bir
içiyorsun. İstemesen bile evet. O kadar kötü değil. Başta biraz daha kötü geliyor ama daha sonra güzelleşiyor gibi.
O başta kötü gelmesinin sebebi de bilince ben attım ya.
Belki.
O orada bir attın diye oldu.
Sen de güneş kremi attın diye oldu. Okey. Ya 10 üzerinden kaç verirsiniz? Böyle 6, 5, 6.
5.
Aynen o tür bir şey.
Siz?
4.
Sen 4.
Ben 4 diyorum.
Ortalama 5'te gidiyoruz. Şimdi sırada Ramazan gazozu var.
Hurma.
Bundan ümitliyim ben.
O gerçekten ilginç.
Hurmalı.
Ben bir şey diyeyim, aynen ben hurmayı severim abi.
Çok merak ettim. Ben de severim.
Abi ben hurma sevmiyorum ya çok fazla.
Sevmiyor musun?
Ben de seviyorum.
Yani bayılamıyorum o kadar. Yiyorum ama çok sevdiğim bir şey değil ya.
Evet.
Bayağı da faydalı bir şey.
Ben küçükken Ramazan'da alıyorlardı böyle bir kilo falan.
Ha?
Onu ben ilk gün yiyordum.
Buyurun.
<laughs>
Aylık alıyorlar ilk günden. Başkan bitirmiş.
Kolay olunmuyor be.
<laughs> Başkan dedi ki kolay olmuyor.
Buyurun. Yalnız rengini göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar rengi bu şekilde zaten şişeden de gözüküyor.
Soğuk çayların görüntüsüne benziyor.
Evet, soğuk çay gibi.
Harbiden ha, soğuk.
Bak koku güzel gibi geliyor şu an.
Kokusu? Kokusu evet, bana da güzel geliyor.
Koku bir şey söyleyeceğim. Hurmadan çok böyle gül gibi bir şey değil mi?
Bu güzel, bunu beğendim.
Çok iyi.
Bir
Oha, güzelmiş peki
Bayağı iyi.
şey söyleyeceğim.
ben...
Ben de beğendim ama hurmayı aldınız mı?
Abi hurma değil yani çok fazla ama güzel.
Hurma be! Hurma işte yani.
Ya okey ya, ben.
Yok güzel güzel ya. Ben beğendim bunu.
Yok, tadı güzelmiş.
Güzelmiş.
Tadı güzelmiş. Keşke yarım bardak koymasaydın iyiydi.
Niye? Al bak, Fırat'ı biraz daha koysam içer bak.
İçerim abi.
Yok yok, bu güzel ya. Ben bunu beğendim.
Ben de içerim ya, biraz alırım bunu.
Verdi gazı, verdi gazı, mideyi deldi bizim.
Yok yok. Ondan dedim hayır, daha çok içeceğiz ya o yüzden.
Yok yok güzel.
Yoksa tadı güzel.
Evet, bir tek hurmaya çok benzetemedim ben. Siz benzettiniz bilmiyorum. Arka taraflarda var.
Ben de alamadım.
Geliyor arka taraflarda ama çok arka
Yani
Ama çok arkada.
taraflarda. Ya bayağı arkada.
Kanka.
çok arkada yani.
Çok arkada.
Arkada derken?
<laughs> İskelenin orada.
Kaç veriyorsunuz bu arkadaşa? Kaç veriyorsunuz?
Ben ona 7 veririm.
7.
6 olsun.
6 gider bu.
Ben de 7 verdim.
7 la. Ben de 7 veriyorum.
Ben de 7 verdim. İşte 6-7 ortalamayla bir yerlerde.
Yani 6-7 ortalaması.
Okey. O zaman sırada bu nane limon.
Naneli limon.
Nane limon.
Dedim mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Gripsin.
Tam annemlik. Ne zaman şey olsam nane limon diyor.
Öyle mi?
Evet.
Bakalım.
Ama iyi gelmiyor mu?
Öyle ama.
Geliyor herhalde.
Bakalım hastayken içebilecek seviyede bir şey mi?
Gelir gelir.
Çünkü hastayken insan çok böyle kötü kötü şeyler içiyor. Bakalım tadı bugün güzel mi?
Bakalım.
Oo, rengi yalnız.
Bana çok koyma. Mideyi şişirdin iyice benim.
Evet ya.
Yok yok, hiçbir şey yok ya.
Fırat içer, Fırat içer, Fırat içer.
Hiçbir şey yok.
Teşekkür.
Yalnız rengi gerçekten enteresan bir şey ya. Baksana. Şunu bak.
Aa bak koku.
Güzel bu.
Koku.
Aa, koku bir tane.
Bak. Bu kokuyla isim vermeyeceğim.
Evet ver.
<laughs> Ne biliyorsun değil mi?
Bir.
Toz ilaç.
Ha şey anladım.
Ha hat.
Ha.
<laughs> Böyle lat.
Harbiden ona benziyor lan.
Haylel hat.
Yani nane limon. Nane limon işte.
Tam nane limon ama. Tam ya.
Ya yeşil nane oluyor ya, sakızlar, şekerler.
Bunu da beğendim ben.
Ona benziyor.
Her şeye benzettiniz ya.
Yani kötü değil ama akmadı.
Ama akmadı ya.
Ben içerim bunu, ben beğendim.
Ya ben de kötü değil bu arada bence.
Yok.
Benim seviyemde 6 bence yani böyle.
Kankacığım biz nelerini içtik yani.
Ben daha yüksek bekliyordum.
5.
Yoksa 5 mi diyorsun?
Benden 5 alır. Benden 5 alır.
Senden 3 mü?
Benden 3 alır benden.
Ne
Oo.
Ben 7 veririm ya.
yaptın sen?
Ve 5'te falan bunun ortalaması. Nesini beğenmediniz abi?
Ha ben okeyim. İşte nane limon ya Melih.
Oo.
Hani anladın mı hani?
Peki.
Nane limon.
Peki. Ama dışarıda veriyorsun nane limonataya 25 TL.
Ya. Ya.
Nane limonata ayrı.
Ha, limonata.
Nerede oğlum?
Bu da öyle.
25 liraya ben limonataya ne zaman verdim onu? Aklını alıyor musun senin? Ben limonataya nerede 25 lira dediğin lafa bak lan.
<laughs> Geçelim mi?
Geçelim.
Sırada demir hindi var.
Demir hindi nedir?
Bir demir hindi.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah.
Dur. Bir şey söyleyeceğim.
Abi demir hindi.
Dünyanın en süper geçiştirmesini yaptı ya burada.
Evet.
Dur, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Diye böyle sektirdi.
Demir hindi ne mi diye soracaksın.
Harbiden de hiçbir şey bilmiyorum bunun hakkında.
Aktara git, bir aktara git, tamam mı?
Evet.
Demirin ne biliyor musun? Ya, yer fıstığına benziyor.
Baharatçıya.
Ben yemedim hiç.
Adından dolayı yemedim böyle.
Kanka git de ki Demirhindi ne de burada?
He.
Gösterir sana ve çok faydalı.
Bak gerçekten demirinin çok faydası var.
Dövecekler gibi.
Ne olduğunu tam yani gösteriyorum ama Osmanlı zamanında da böyle birçok
Sanki özel bir şeymiş de demirin diyor. Pat diye vuruyor. Ne diyorsun lan sen?
Tabii demirhindi şerbeti falan.
şerbetin filan demir hindi şeyleri vardı.
Aa.
Kokusu gayet güzel. Bence.
Aa bu da bir bilindik bir koku sanki ama.
Bu neye benziyor biliyor musun?
Ay bu.
Aa, ben şu an...
Aa öksürük şurubu bu.
Hayır, ben ıslak mendili şu an ağzıma atmışım gibi oldu.
Yok be.
Aa
Aroması öyle değil mi
Şerefsizim o.
doğru.
ya?
Allah kahretmesin seni.
Doğru.
Balıkçıdaki ıslak mendil hatta. Balıkçıda olur bu yani.
Ha, daha sakın.
Pudra pudra.
İç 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 iç.
Aslında şey bu.
Bak bak.
Pudra kokusu.
Pudra. <laughs> Bebe pudrası da var.
Aa, yok bu akmaz bu.
Tadı kötü değil ama be. Tadı kötü mü?
Akmaz bu. <laughs> Bu hiç akmaz. Hiç akmaz bu.
Yapacağım bunu ama ben bak içeceğim.
Ha?
İçeceğim ben bunu.
Serdar ya. Bitirdi ya.
Ya tadı bana o kadar kötü gelmedi ama belki de...
Ya kötü değil abi, çağrışımlar.
Evet ama doğru, öyle bir şey var.
Bir şey var yani.
Var bir şey var.
Var var. Var var.
Okey, bence kaç veriyorsunuz?
Öksürük şurubuna da benziyor.
Hangi öksürük şuna benziyor?
Kaç?
Ben mi?
Ha, 4.
4.
3,5, 4, bunu 3,5 4'lerde bir şey veriyoruz.
Aynen, aynen öyle öyle.
Ama çok faydalıdır demirinde. Sırada ne varmış?
Greyfurt.
Greyfurt varmış. Greyfurt'tan... Greyfurt seviyor musunuz bu arada?
Bir ara lise döneminde bana yağ yaktığını söylemişlerdi, tamam mı?
Yani hı.
Greyfurt'un mu?
Evet abi.
Ha.
Sabahları aç karnına
Yandı mı?
Yok.
greyfurt suyu içiyordum.
Evet.
Sonradan midemden
Ama abi normal yani.
delindi.
Normal.
Midem delindi.
Normal delinir.
Çok büyük rahatsız etti.
Siz seviyor musunuz?
Yani ben çok tercih etmiyorum.
Melih çok faydalı ama.
Faydalıdır abi. Greyfurt dediğin gerçekten faydalıdır.
Gerçekten faydalı.
Ben nasıl seviyorum biliyor musun?
Ekşiliğiyle.
Böyle açıyorum dolabı, bakıyorum hiç meyve kalmamış. Greyfurt kalır ya hep en son.
Yanına da toz şeker.
Greyfurt alıyorsanız kalır. Biz almıyoruz. Bilmiyorum. Alıyor musunuz?
Arada alıyoruz biz işte
Okey.
Bak
Aynen.
portakalla falan sıkmak için.
tam greyfurt.
Bizde hiç öyle şeyler yok.
Bu direkt...
Of, bayağı greyfurt bu ya.
<laughs>
Bu üzdü yani, bu greyfurt bayağı.
Bu greyfurt gibi greyfurt yani.
Greyfurt'un kokusu vardır ya bir o.
Evet evet tamam.
Ekşi.
Beğendim ben bunu ama.
O yediğin gibi değil.
Ama fena değil. O yediğin kadar ekşi değil.
Yani çok ben
Yani
Gazoz abi tabii bu şekerli, şeker de var.
greyfurt'un performansını ben başarılı buldum ya.
Ben de beğendim.
ekşi ya.
Ben daha kötü bekliyordum. Yo, ben daha kötü bekliyordum.
Ama ekşi ya.
Ama ekşi. Ağzı burnu buruştu.
Evet evet.
Güzel ya.
Ama bak bunu biraz daha soğuk olsa mesela. İçine bir de greyfurt parçası atsan. Yani belki. <laughs> Yani belki.
Olur tabii. Bir de şemsiye falan böyle mis.
Ha o zaman 6,5 alır o zaman.
Yo, benden aldı ya zaten.
Bak bir şey değil mi?
Ben 6-7 veririm.
Bir şey değil mi? Bu yeşil elma ile çok güzel gidebilir ha.
Ha belki de. Fırat'ın tarifi bu.
Ha, olabilir.
Bunu alacaksınız yine yeşil elma. Kaç veriyorsunuz?
Belki gidebilir.
Bir hafta
6-7 okey mi?
Ben aynen 6-7 okey kanka
okey.
6-7 civarında bir şey alıyor.
Yani aynen.
6-7 civarında bir şey alır bu.
Bu arada şiştik yani. Bunu da acı içiyorum da.
Şişlik abi.
Kardeşimin de maşallah yani eli bol.
Eli bol ya.
Melih'in eli bol yani.
Adam başı bir tane gazoz içtik öyle düşün ya. Şu an kadar 5 tane açtık sen, 4 tane açtık sen. Sırada
Evet.
Damla sakızlı var. Damla sakızı seviyor musunuz?
Ben onu diyeceğim. Seviyor musun?
Ben severim. Ben
Ben her
Ben seviyorum
severim.
şeyin içinde sevmiyorum.
abi.
Ben severim.
Ben onu diyecektim abi.
Her şeye gitmiyor ya.
Her şey yapıştırıyor.
Şu an
Kebabı bile yapacaklar yakında yani.
Sakızlı falan çok güzel.
ne kokuyor biliyor musun? Damla sakızlı muhallebi kokuyor bak.
Evet.
Bildiğin muhallebi. Al bak bakalım, sen de bak.
Aynen öyle. Ve damla sakızı çok
Penceresi cam cam.
Gel.
böyle çok detay bir şey. Fazla koy, azıcık fazla koyarsan
Çok damla sakızı.
Değil mi?
her şeyi ele geçiriyor mesela böyle.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Muhallebinin içine de koy. Şey bayağı şey mi ya?
Doğru diyorsun aynen.
Şu an tam bir yemek programı gibi olduk.
Aynen aynen.
Tam bir gurme, gurme.
Her şeyi ele geçiriyor.
Gurme! Gurmeler konuşuyor.
Her şeyi ele geçiriyor.
Çok damla sakızı.
Evet biraz kokusundan belli ya.
Bak nasıl koymuş ya.
Biraz Hindistan cevizine de belli.
Anneciğim çok damla sakızı.
Çok damla sakız anneciğim harbiden.
Evet abi. Çok damla sakızı.
Babacım içilmez bu. <laughs>
<laughs>
Akmaz. Bu bir şey söyleyeyim mi?
Yani şunu hiçbir insan evladı tek başına içemez.
En akmayacak olan. Şaşırttı beni. Beni şaşırttı.
Beynim asitten yandı şu an yani.
Ya hayır, şimdi şunu şey yapmaya çalışıyorum. Damla sakızlı mı sevmiyorsunuz?
Ben seviyorum.
Yok hayır.
İkincisi çok mu gazoz içtik?
He o da var.
Yani o da olabilir çünkü yani belki artık o da şey belki rahatsız ediyor.
Çok gazoz içtik canım.
Üç, çok mu damla sakızlı?
4 penguenler neden yalnız?
Bir tık fazla.
Yani mesela.
Mesela. Çok fazla koymuşlar abi, yok ya.
Çok damla sakızı var değil mi? Bana öyle geldi.
Ama buna alışıyorsun bak.
Biraz fazla.
Bir Hindistan cevizi gibi travmatik değil yani.
Bence tam tersi.
Adam da travma oldu lan.
Ben Hindistan cevizini sevmiştim abi.
Ben
Ben de.
Gayet
sevdim yani.
Ben de seviyorum.
geri dönüp içebilirim yani Hindistan cevizini. Damla sakızı ben de 5 falan verdim yani, siz de.
Öyle öyle.
Aynen 5-6.
4, ben de 4.
5.
Benim 5-6.
5-6 peki.
6'ya yakın.
6'ya yakın, tamam. Arkadaşlar biz şimdi bunları içtik. Bir de şimdi memleket gazozlarına geçeceğiz. Bir böyle bir toplayalım, bir böyle bir kendimize bir gelelim.
Toplayalım aynen.
Aynen.
Devam edeceğiz. Arkadaşlar sırada bizim ismini memleket gazozları koyduğumuz gazozlar var. Dediğimiz gibi İzmit, Trabzon, Ordu, SS, Eskişehir.
Evet.
Antalya yazıyor galiba. Antalya ve Kütahya.
Aynen.
Bunun gibi belki daha fazla vardı. Biz bunları bulduk. Bunların tatları farklı mı değil mi bilmiyoruz. Ama bazılarının arkasında frambuaz, bazılarının arkasında karışık meyveli yazıyor. Biz bir deneyelim bakalım fark var mı yok mu diye.
Tamam.
Hemen hızlıca bakalım.
Muhtemelen aynıdır.
Alper bir şey soracağım. Kocaeli'nin herhangi bir şeyi falan var mı?
Pişmaniye.
Hayır hayır.
Pişmaniye sarı pişmaniyeci.
Simidi de güzeldir.
Aç abi sen.
Ben İzmit'te okudum.
Tam bak tam şu biliyor musun?
Şive.
Otogarda çalıştın değil mi otogarda belli.
Pişmaniye sarı pişmaniyeci. Ha? Hayır ama bilirim, çok küçükken çok şey yapmıştım,
<laughs>
Şive ağız.
pişman yapmıştım.
Tabii var.
Yeter babam yeter.
Yok ya.
Bir dili var İzmit dili, hani yok bu oğlum ne yapıyorsun falan filan şey.
Oh be ya abi, oh be.
Gazoz işte.
Gazoz ya, gazoz.
Gazoz ya.
<laughs> Gazoz.
Memleketimin gazozu. Aa çok güzel.
Gayet güzel ya.
Gayet güzel.
Bak gayet güzel ya.
Hatta bir şeye benziyor ya.
Hafif geldi.
İzmit gazozu bu. Peki hızlıca Trabzon'a bakalım, fark var mı mesela bu ikisinin arasında?
Benim elim orduya gitti. Niyeyse.
Hı?
Elim orduya gitti böyle.
Hadi orduya açalım. Neyse tamam, açtım.
Açtım.
Hızlıca bakalım bunlarda fark var mı diye. Yeter.
Hızlandırılmış gazoz tadı.
Tamam.
Abi kokusu biraz daha farklı geldi bana yalnız.
Bu karışık meyveliydi galiba.
Bu karışık meyveli bu.
Ya o yüzden demek ki frambuazlı mıydı?
Tamamdır.
Hı.
Ha, öyle miydi demin?
Bu Trabzon.
Bak Dostlar Kıraathanesi. Hadi.
Bana artık fark etmiyor abi. Bu da güzel. O da güzel.
Bu güzel.
Ama bundaki meyveyi aldım ben mesela.
Evet. Bu biraz daha şey ya.
Ben bir şey diyeyim mi?
Bu tam işte şehir gazozu. Tam yani, evet.
Şehir gazozu güzelmiş ama ya. Bunlar da
Bir şey diyeceğim. Bir de orduyu açalım ama bence diğerleri de hep aynı gidecek
Ordu'ya geçeyim mi?
olabilir. Orada aynısı, bundan sonra diğerleri açmayız.
gibi geliyor. Aynen.
Bu arada ben bunları daha çok beğendim ya. Aromasız gazoz bence okey yani.
Evet abi.
Bunlar da bir renk. Okey. Ama hani.
Evet, Ordu gördüğünüz gibi morlu beyazlı.
Hı.
Niye morlu beyazlı?
Niye?
Çünkü Ordu spor renkleri.
Evet.
Evet, hepsini.
Yeter Serdar yeter. Gazozdan artık patlayacağım, midem patlayacak.
Aynen. Vallahi.
Neymiş?
Aynı ya.
Aynı galiba. Trabzon Ordu aynı galiba.
Aynen.
Aynen aynen.
Ama bu tip bayağı böyle memleket gazozu var. Siz de ya alabilirsiniz. Bunları da alabilirsiniz bu arada. Bulursanız bence var etrafta.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bunlar da gayet başarılı.
Yani birkaç sefer tadarsın, bakarsın.
Hani. Aynen.
Bence arkadaşlar buradaki bugünkü gazozlar hani hep şey oldu bizde yani. Biri daha çok sevdi, diğeri daha az sevdi. Bunları bence en azından görürseniz bakın bence tadına. Belki yani siz beğenirsiniz, bizim
Aynen. Aynen.
Aynen öyle.
beğendiğimizi beğenmeyebilirsiniz.
Aynen.
Ama bunlar daha garanti. O memleket gazozları daha garanti. Bildiğimiz tatlar.
Alıştığınız tatlar bunlar.
Alıştığımız tatlar ama bunlar da bence yeni bir şeyler bakmak için enteresan şeyler derim ben. Var mı diyeceğiz bir şey? Son sözler.
O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Aynen öyle. Bay bay.